Evlat edinilen çocuklar büyüyünce ebeveynlere namahrem haline gelir mi? Evlat edinilen çocuklar, Allahü Teala Ahzab suresinin baş tarafı değil mi? Estağfirullah. Ve ma ceale ed'iyâekum ebnâekum diyor. otuz üçüncü surenin baş tarafını dört yüz on yedinci sayfa. Burada dördüncü ayette Allahü Teala diyor ki مَا جَعَلَ اللّٰهُ لِرَجُلٍ مِنْ كَلْبَيْنِ ف۪ي جَوْفِهِ. Allah bir kişinin göğüs boşluğunda iki tane kalp yaratmış değildir. وَمَا جَعَلَ اَزْوَاجَكُمُ اللَّائِ تُظَاهِرُونَ مِنْهُنَّ اُمَّهَاتِكُمْ. Zihar yaptığınız eşleriniz anneniz yapmamıştır. Onu geçiyorum. Çünkü soru çok. وَمَا جَعَلَ اَدْعِيَاءَكُمْ اَبْنَاءَكُمْ. Sizin evladım diye işte evlatlık olarak çağırdıklarınızı da Allah sizin evladınız yapmamıştır. Ne demek? Ölürseniz mirasçı olamazlar. Bunlarla evlenebilirsiniz. İşte bunu da Cenab-ı Hak göstermek için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem istememesine rağmen Allah evlatlığı Zeyd'in boşadığı Zeynep'le emretmiş ve Peygamberimiz evlendirerek bunun bu uygulamayı tamamen ortadan kaldırmıştır. Diyor ki Allahü Teala "Zâlike kavlukum bi efvâhikum." Bu kendi ağzınız. Zâlikum kavlukum bi efvâhikum. Bu sizin kendi ağızlarınızla söylediğiniz sözlerdir. Siz benim oğlum kızım diyorsunuz. Onlar sizin ne oğlunuzdur ne de kızınızdır. Vallahu yekulul hakka. Allah gerçeği söyler. Ve huve yehdis sebil. Ve o doğru yola yönlendirir. Doğru yolu gösterir. Ud'uhum li abaihim. O zaman onlara oğlum kızım demeyin. Babalarının adına çağırın. Falancanın oğlu filancanın kızı deyin. Huve aksatu indallah. Allah katında adalete en uygun olan odur. Yani ilk günden kimin çocuğu olduğunu bilsin bunlar. İlk andan itibaren. Fe illem ta'lemu aba'ahum. Babalarını bilmiyor olabilirsiniz. Mesela işte kazada, şurada, burada, ne bileyim, harpte, darpte.
Babasını bilmediğiniz kişiler olabilir, mümkündür. Mesela getiriyorlar, cami kapılarına bırakıyorlar. Yurda alınıyor, onda birisi evlatlık alıyor. Kimin çocuğu olduğunu bilmeyebilirsiniz. O zaman ne diyor Allahü Teala? فَاِنْ لَمْ تَعْلَمُوا آبَاءَهُمْ فَاِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ وَمَوَالِيكُمْ. Babalarının kim olduğunu bilmiyorsanız sizin din kardeşleriniz ve dostlarınızdır. وَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ ف۪ي مَا أَخْطَأْتُمْ, ama yaptığınız hatalardan dolayı günah yoktur. Yani arada sırada oğlum kızım diye böyle ağzınıza gelmiş söylemişsiniz. O onda bir şey yok. Ama وَلَاكِنْ مَا تَعَمَّدَتْ قُلُوبُكُمْ, ama içten kararlı olarak söylediğini, benim oğlum, benim kızım gibi bir kararlı söylediğiniz sözler varsa ondan dolayı sorumlu olur. Ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Allah mağfiret eder ve ikramda bulunur. Şimdi ayet-i kerime çok açık ve net değil mi? Ne dedi? Ha, mahremiyet, ya işte bir mahremiyet tabii ki yani yabancı. Evlenilebildiğine göre daha mahremiyetin daha ötesi olmaz. Mahremiyet tabii büyüdüğü zaman yabancıdır. Kızsa erkeğe, erkekse kadına yabancıdır.
Akrabadan emzirme yaptırıyorlar hocam. Nasıl oluyor?
Ya, yani süt çocuğu olursa, süt çocuğu olursa süt çocuğu hükmünü alır. O başka bir şey yani. Ama gel şey, o süt çocuğu ile ilgili hükümlere tabi olur.